Herkese hayırlı, huzurlu, sağlıklı, mutlu, bol çiçekli, bol bereketli günler diliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere kalanşolarımla açılış yaptım. Kalanşolarım maşallah, bir maşallahınızı alayım. Çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Sağlıklı büyüyorlar. Yaprak rengi koyu yeşil, pırıl pırıl, sağlıklı olduğunu görüyorsunuz. Kalanşolarım tomurcuk toplamaya başladılar. Geçen videomda sizlere paylaşmıştım. Bu uç kısımlarından, yaprak diplerinden filizler verdiği zaman tomurcuk toplamaya başlıyorlar. Bir diğer yöntem de arkadaşlar, kalanşolarımız bu şekilde yapraklarını bükmeye başladığında tomurcuğa hazırlaşıyorlar. Görüyorsunuz bu saksım bayağı yapraklarını büktü. Diğer saksımız da uç kısımlarından bol bol filizlenmeye başladı. Bakın burada da var. Bu diğer dalında da var. Her tarafından yoğun bir şekilde filizler çıkarmaya başladılar. Sarı kızım aynı şekilde bunun da yaprak diplerinden küçük küçük filizleri geliyor. Yapraklarını bükmeye başladılar. Burada da küçük fideler diktim arkadaşlar. Fidelerimiz de gayet sağlıklı bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Yeni taze yaprakları geliyor. Görüyorsunuz pembe renkli, sarımsı renkli. Köklerini salmış toprağa. Toprağını sadece nemli tutuyorum. Bol güneş alan bir yere konumlandırdım. Çok güzel bir şekilde köklerini saldı toprağa. Kalanşolarımızın bol bol çiçek açması için ne yapacağız? Hangi bir ortamda tutmamız gerekiyor? Kalanşolarımızı bol bol güneş alan yere konumlandıracağız. Serin bir ortamda tutmamız gerekiyor. on beş gün aralığıyla da kürlerini verdiğimizde düzenli olarak kalanşolarımız bol bol tomurcuk toplayıp güzel çiçek açacak arkadaşlar. Çiçeklerinizin büyük büyük açmasını istiyorsunuzsa da kürlerini düzenli olarak vermeniz gerekiyor. Kalanşolarımızdan vazgeçmeyen küçük küçük sinek gibi bitler oluyor. O bitlerden nasıl bir korumaya almamız gerekiyor? En çok da yaprak altına toplanıyor. Bir de göbek kısmına toplanıyor arkadaşlar. Bu küçük yaprağın etrafına toplanıyor o küçük bitler. O bitlerden çiçeklerimizi korumamız için ve kurtarmamız için bir çorba kaşığı Arap sabunu kullanacağız. Ilık bir suda eriteceğiz güzelce. Bir diş sarımsak, bir çay kaşığı toz acı biber, ikisini bir arada ezeceğiz güzelce. Onu da Arap sabuna katıp karıştırıp süzüp çiçeklerimizin yaprağına, yaprağı altına, en çok da bu göbek kısmına püskürteceğiz ki o bitlerden kurtaralım kalanşolarımızı. O bitler kalanşolarımızdan vazgeçmiyor. Ne kadar biz korumaya alsak da püskürtsek de yine geliyor arkadaşlar. Özellikle sonbaharda. Küllenme hastalığından da bu şekilde korumaya alabilirsiniz kalanşolarınızı.
Evet, şimdi gelelim bu güzel kızlarımızın gübresine. Kalanşolarımızın en sevdiği gübrelerden birini paylaşacağım sizlere. Bugün çay kürü ile geldim sizlere. Çay inanılmaz fayda sağlıyor. Özellikle kalanşolar ve yılbaşı çiçeklerinin üzerinde. Ben bu şekilde çay kullanıyorum. Çay tohumu mu, çay çiçeği mi bilmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde tohum şekilde çay kullanıyorum. Ama siz yaprak olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde tohumu olarak da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Normal olarak çay kullanmanız gerekiyor. Bu bir çay bardağı sadece dem. Bir çay bardağı sadece demi alıyorsunuz. Soğuduktan sonra bir litre suda seyreltip çiçeklerinizin köklerine ikram edeceksiniz. Demin içerisinde arkadaşlar bol bol fosfor var. Fosfordan çok zengindi. Fosfor da çiçeklerimizin bol bol çiçek açmasına yardımcı olan gübrelerden biridir. Potasyum ve makro mikro elementleri var. Vitamin olarak da zengindi arkadaşlar. O yüzden bir bardak çayımızı alıyoruz. bir litre suda seyrelteceğiz ve bu kürü çiçeklerimizin köklerine ikram edeceğiz. Bu kür yılbaşı çiçekler için de çok geçerlidir. Bol bol tomurcuk toplamasına yardımcı oluyor. Her çiçeğin saksı ölçüsüne bakarak sulayacağız. Ben bir bardak vereceğim bugün çiçeklerime. on gün bundan önce, pardon on beş gün bundan önce çiçeklerimi gübrelemiştim sizlerle birlikte. Bugün de yine gübresini veriyorum arkadaşlar. on beş gün bundan önce verdiğim gübre bir tane yumurta beyazı, bir bardak çay demi. İkisini bir arada karıştırdım. Çayda fosfor var, yumurta beyazında kalsiyum var. İkisini güzelce karıştırdıktan sonra çiçeklerimizin köklerine ikram ettim. Bugün de sadece dem ikram ettim arkadaşlar, çay olarak. Bir on beş gün ara verdikten sonra kürümüzü nasıl yapacağız? Kürümüz fosforlu olması gerekiyor. Yine aynı şekilde bir bardak dem alacağız. bir litre suda seyrelteceğiz. İçerisine bir diş sarımsak ezip katacağız ve çiçeklerimizin köklerine ikram edeceğiz. Bir on beş gün yine geçtikten sonra bir bardak yine dem alacağız arkadaşlar. Bir tane küp şeker ezip eritip ikisini bir arada karıştırıp çiçeklerimizin köklerine ikram edeceğiz. Yani bu şekilde her kürlerinizin içerisinde fosfor olduğu zaman özellikle kalanşolara, e, yılbaşı çiçeklerinize, çiçek açan çiçeklerinize yaptığınızda çok güzel sonuçlar elde etmiş olacaksınız. Barış çiçeğinden şu an çiçek beklemeyin. Barış çiçeği Ocak ayından sonra tomurcuk toplamaya başlıyor ve güzel çiçek açmaya başlıyor arkadaşlar. Barış çiçekleri şu an yaprak toplama mevsimindedir. Kalanşolarımın alt yapraklarına bakar mısınız? Çok güzel, hepsi sağlıklı, koyu yeşil, pırıl pırıl.
Güzel gelişim gösteriyorlar. Bakın her tarafından göstereyim sizlere. Bu kızım da aynı durumda. Bakın bu da çok güzel, sağlıklı bir şekilde gelişim gösterdi. on beş gün, yirmi gün arayla ben bitlerden korudum, korumaya aldım. Benim çiçeklerime de bitler düşmüştü. Çünkü o bitler kalanşolardan vazgeçmiyor. Kalanşolarımızı yapraklarını yıkamasak, püskürtmesek sabunlu suyla kalanşolarımız küllenme hastalığına kapılacak ve bütün yapraklarını dökecek arkadaşlar. Kalanşolarınızın yaprak dökülmemesi için de bu şekilde bakımı yapmanız gerekiyor ki o bitleri düştüğü zaman kontrol edeceksiniz, yapraklarını yıkayacaksınız, temizleyeceksiniz. Bu bakımları yaptığımızda kalanşolarımız bakın bu şekilde pırıl pırıl, koyu yeşil, sağlıklı, güzel gelişmiş oluyor. Düzenli olarak da kürlerimizi verdiğimizde kalanşolarımız bol bol yoğun tomurcuk toplayıp güzel çiçek açmış oluyorlar. Sadece kürlerimizi düzenli olarak vermemiz gerekiyor. Bir kere verdikte sonuç elde etmiyoruz arkadaşlar. Düzenli olarak çiçeği açana kadar on beş gün aralığıyla vereceğiz. Serin bir ortamda tutacağız. Bir de bol güneş alan bir yere konumlandıracağız. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.